Merhaba, ben Nurdan. Konu başlığım Herkes Bizim Aynamız. Kendimce nacizane böyle bir konuya değinmek istedim. Dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İç dünyamızın bilinmeyen karanlık ya da aydınlık gölgelerimizdir aynalar. İyileşmemiz, dönüşmemiz gereken yerleri bize gösterir bu gölgeler. Bizler birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız. Kimse kimseden ayrı ve üstün değil. Egosal yönünüz sizi şaşırtmasın. Tek ve özel olan şey sadece Allah'tır. Yaratılıştan gelen nefs ile bazen kibirli hareketlerde bulunabiliyoruz. Ve çoğu kişi bunun farkında bile değil. Mükemmelliyetçilik bütün kusurlarını örtüyor zannediyor. Ama öyle değil. İnsan bir kitaptır ve özeti yüzündedir. İnsan beyni insan yüzünü tanır ve onun hakkında birçok bilgi sahibi olabilir. Tabi burada ön yargı yoksa. En önemlisi de sen kendini bir başkasında tanıyabilirsin. Nasıl mı? Bir şey, bir durum içinizdeki huzuru bozuyorsa ya da eleştiri ve dedikodu yapıyorsanız bu kişilerle alakalı bilin ki yüzdeliğin büyük orantısı sizde de var. Aynı zamanda enerjinizi yükselten, mutlu motive eden sizin aynanız. Kısacası kimse kimsenin karşısına tesadüfen çıkmaz, ancak tevafuken çıkar. Muhakkak ki o insan size bir şeyler öğretir. Burada farkındalıklı bir bakış açınız varsa görebilirsiniz. Görmediğinizde aynı insanlar aynı olayları yaşar durursunuz. Burada görmemiz gereken bize yansıyan aynadan neler öğrenebiliriz? Onun bize yansıyan kötü durumunu, olayı, içimizde hangi duyguyu taşıdığımızı öğrenebiliriz. Fakat bu size göre sizde olmayan bir durum olabilir. Ama bu bastırdığımız, kontrol altında tuttuğumuz bir durum olabilir veya görmemezlikten geldiğiniz. Bir de şöyle bir durum var. Kendimce kanaat verdiğim bazen bazı aynalar bizi olduğumuzdan büyük gösterir. Orada kendi kusurlarınızı apaçık görürsünüz. Siyah noktalarınızı, sivilcelerinizi, cilt lekelerinizi vesaire. Ben de bazı insanların bize kendi iç alemimizde yaşadığımız ve yansıttıklarımızı gösterebilecek büyük aynaların bize abartılı yansımalarımız olduğunu düşünüyorum. O dev ayna sizi yansıtmasa oradaki o korkuyu, o hatayı nasıl görebilirsiniz ki? Burada o kişide gördüğümüz her ne varsa kendimizde düzeltmemiz gerekiyor. Ne kadar kendini temizlersen gerçekçi bakış açısıyla o kadar özüne ulaşırsın. Çünkü özbenlik katıksız ve temiz olandır. Kimseyle algısı, duygusu karışmamış saf temiz duygu ve algısı olan özün kendi kişiliğine kavuşmasıdır.
Bugüne kadar hiç kendimize toz kondurmadan hatayı sadece dışarıda gördük. İtiraf edemedik kendimize ne kadar hatalarımızın olduğunu. Bilmediğimiz bir şeyi nasıl düzeltebiliriz ki? Kendine dürüst değil ki insan başkalarına dürüst olsun. Kendini bir kenara çek, hesabını ver ki mahşerde soruların zor olmasın. Önemli olan burada kendinle hesaplaşman. İmtihan dünyası burası. Burada kendini bulman için yaratıldın ve eminim ki daha da fazlası var. Allah-u Teala Hazretleri ne diyor? İç dünyanızı değiştirmedikçe sizlerin durumunu değiştirmem. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler.